Bu ürünleri geliştirirken amacımız şuydu bizim. Kişiler bunlardan maksimum fayda sağlasınlar. Hem de bir de kullan at bir ürün olmasın. Mesela şişesini bile cam yapmamızın sebebi buradan kaynaklanıyor. Plastik atığı oluşturmayan, minimal düzeyde bunları oluşturan ürünler geliştirmeye çalışıyoruz biz. Hijyen solüsyonu tamamen sterilizasyon etmek amacıyla, sterilize etmek amacıyla sprey şeklinde kullanılıyor. Kapı kolları, kullandığınız yüzeyler, alet, edevat, elektronik şeylerle tabii sıvı teması problem yaratabilir ama bunun dışındaki her türlü yüzeyin temizliğinde kullanılabilir. Bunun haricinde kişiler, örnek veriyorum, kontaminasyon olmaması için petlerin üzerine sıkarak kullanabilirler. Hijyenik petlerin üzerine, tamponların üzerine sıkarak kullanabilirler gene kadınlar. Yani vücuda temas eden her türlü şeye sıkılarak onların dezenfekte edilmesi sağlanabilir. Mesela araba direksiyonlarında bile temizlik amacıyla kullanılabilir. Yere çocuğun oyuncağı düştü, alacak mesela, üzerine sıkılabilir. Burada da kullanılabilir. Kolonyadan daha iyi bir dezenfeksiyon sağlıyor. Onu net olarak söyleyebilirim. Çünkü biz yaptığımız denemelerde alkol türevleriyle yaptığımız dezenfeksiyonlarla bunları kıyasladığımızda onda mesela üremeler olabiliyor, bakteriyel üremeler, ama bununla yüzey temizlendiği zaman bakteriyel üremeler olmuyor. Alkol bir de uçucu bir kimyasal olduğu için bir süre sonra uçup sadece kokusu kalabiliyor. Mesela bu kokusuz bir sıvı. Kokusuz olduğu için atıyorum kokusundan rahatsız olacak insanlara böyle bir dezavantaj sağlamamış olur. Bunu ortadan kaldırmış olur. Bunun haricinde içerisinde bulunan şeyler bunun olabildiğince minimal düzeyde madde içeriyor içerisinde. Dediğim gibi hani insan cildine bile toksik etkisi yok içerisinde bulunan doz. Bu yüzden rahatlıkla kullanılabilir. Örneğin alkol belli bir dozun üzerinde çıktığı zaman işte başka yan etkiler yaratabilir ama bunda öyle bir yan etki görülmez.